Alo. Kudbettin ne yapıyorsun lan? Selamun aleyküm. He. benim ben. He he evdeyim şimdi ya. Yoruldum lan bugün. Çok yordum kendimi ya. Vallahi evde oturum. Dinleniyorum şimdi ben. He. E kahveden yürüyerek eve geldim ya. Canım çıktı ya. <laughs> Ee, Zabağla gittim ma akşamından ya yoruluyor insan dünya biliyor mu? Bazı yere kadar kaldırmıyor yani ha. E de bir şey var yani ya. Bütün Ankara'lar bizde arkadaş. <laughs> Kahveye git. O kahvecinin borcunu öde. Pangaya git, para yatu. Oradan yemciye uğra sipariş ver. Yör yere eve geldim ya. Öldüm yorgunluktan. Adımlanıyorum şimdi. He. İyi iyi. Vallahi hep bütün ağır Angarya işler bizde. Buna da şeye bak, çare bula. İyi, sabahın he. Akşam geliyor mu kahve lan? He he, ben de geliyorum. Hadi görüşürük. Hadi bakalım. He. Dinlendin mi azıcık? Çok yoruldum daha dinlenemedim ya. <laughs> evet kolay değil olsun, <gülüyor> olsun. <gülüyor> olsun dinlenirsin inşallah. Sen ne ördün, şey yaptın, inekleri sağdın mı kız? He, sağdım, sağdım. Hepsini hallettim. E, çapayı yaptın mı bu? Çapayı da yaptım. E, o yandaki tarlayı belleyeceydin, onu da yaptın mı? Onu da hallettim bey. E, odun topladın mı? Odunları da topladım. Ha, ha, Malı da var getirdin mi? odunu Hepsini mu? getirdim kodum. E, oradan hepsini. 8 balya saman indireceydin hayvanlara. indirdin Oo, ben onları dün hallettim de. Ha, ha. Ey, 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 ey Ocağı da yaktın mı? Ocağı da yaktım. Ekmeği hepsini... yaptın mı? Hepsini hallettim. E, Hepsini. Yemek hazır mı? Yemek de hazır. E, çay da koydun mu? Çay da koydum ama önce yemek yiyeyim ondan sonra ha, çay ha, vereceğim demeliyim. sana. Ben... Ya bir de tıraş olacağım ben de bana su ısıt. Tamam iki dakika <laughs> ben onu ee, sıcak su şey var yap. zaten ee, onları hallettim. Korapları da bir yıka da. Tamam onları da hallederim. Ağabey ha, gidiyor ya, ha. ya arkadaşların yanında görünce ayıp olmazsın. Onlar. Tamam tamam. Onlar. tamam be sen hiç şey yapma. İki insanları biz. Ee. Öyle işte. Gene Anangil haber yollamış. Eee? Ha. Demişler bize seni istiyorlar evde iş mi varmış neymiş. Ha, onları da halletmek gerekir ee, tabi. Oraya da bir yere git Anandır bak. Tabi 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 bey haklısın. Anadır. anadır sözünü dine onun da ev işleri varmış ona biraz tabii, yardım et. Oradan da gelken bizim benim anamın babamın evine de vura da. Tabi tabi be onları da halleder evicini halleder öyle gelir. he yemeğe varsa yeme, işte. De. Bunlar vazife kızım. Tabi be onları Allah, da ya. halleder. Bence. Kadın dediğin ha bunlarınla uğraşır he mi? Ha. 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 Bizim işimiz ağır. Bir şey olmaz zor ya. Ha. Bir şey, yani. ha. Bir şey düşüneceğim, bir şey yapacağım. Ha. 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 Ee? Ne? Kutlamayacaksın Sen... mı? Ne lan? Bana bak. Şşş. Senin gene bahtiliğin altında... Sen gene Fadime'lerinden mi buluştun? Yok değil? bey ben işlerimi onların... hallettim yemin billah olsun işlerimi. Onlarla kur, ahlına şeytan sokuyorlar onlar. Bir tuhaf tuhaf insanlar ya gitme onlara. Yok bey televizyondan da duyduydum ben. Ne duydun la? Bugün karılar günü. Ne oluyor mu? İşte böyle bunların kıymeti biliniyor, değeri biliniyor falan yani. Bak hele. He. Bugün mü mu oluyormuş o? He bugün oluyormuş. He bugün kadınlar bunu günü öyle. he mi? He karılar günü he. bugün. He şimdi kıymet biliniyor mu Kıy bugün? He bugün kıymet biliniyor. He. Ben senin kıymetini bilmiyorum he mi? Bütün sen, sen kıymetini anlamıyom. Birileri çıkıyor da bana diyor ki bugün karın kıymetini bilmiyor. Kadınlar günü diyor he mi? Ben kıymet bilmiyorum he mi? Yok biliyorum. Sen geçen gün demedin mi tarlayı çapalarken bellerken belim ağrıyorsun. Ha, çok ağrıyor. Ben sana yeni kure almadım mı? Aldım doğru. Yeni çapa getirmedim mi? Getirdin. Ev süpürürken zorlanıyorum süpürge eskimiş de ben sana süpürge almadım. He, çok süpürge aldım he. Ha, ha. ha. Peki geçen ocağa yağıyordun da duman oldu nefesim kesildi üfleyemiyorum dedim ben üflemedim mi ocağı? He, Allah razı olsun bak Ömer da halletti He. Ha. Ha. Kıymet bilmiyor ne? Sana başlık parası vermedin mi? He, vedi. Ha, vedin. Oh, vedin. En sosyetik yerlerde bile evlendim mi kadınlara beş para vermiyorlar la. Bedaviye alıyorlar. Doğru ben ben kıymetini Bey. biliyorum. Bu, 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 başlık parası verdim. Beş bin lira kıyma para verdim ben sana ya. Doğru. Sen değil. kıymetini ben bilmiyor muyum ya? He. Allah Allah ne kıymet bilinmesiymiş, ne kadına günüymüş. O zaman şöyle mi yani? Senede bir gün kadınlar günü. Ha. O zaman geri kalan 364 günü de erkekler günü. Senin de ha. o gün nerede benim kıymatımı bil bana iyi bak. Ha. Hadi sana bir kıyafet yapacağım. Ay yine yapacağım. He öyle sesler çıkarma lan. Ay. İnsan gibi sesler çıkar. Bak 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 bak. Bak ba, nasıl şımardı bak. Ay. Ya uzak bir etme bak. Ha. Bugün çorabımı kendim çıkaracağım. Hadi. Oy. Allah razı olsun be. hadi kadınlar. Allah razı olsun senden. Allah ne yani ee, Anne de anlat. Hocam bana nasıl davranıyor diye. Ben şimdi herkese anlatacağım işlerimi ee. yaparken o kezbanla Hatice'ye de söyleyeceğim. Kıskanacaklar ee. beni. Ee. <laughs> ee. sen kahve git şimdi bana bir çay mayda bir şey. Çay getireyim hemen hepsini al edeyim. Allah razı olsun. Ne kadar ol. şanslı bir kadın. Çok şanslıyım. Ne güzel bizde bir şeymiş bu karın na günü falan şanslı. ya. Ulan ne modern insanım ya duyarlı adamın hali var. <laughs> Halide başka <başrol. gülüyor> Alo. Hutbetti. Lan oğlum bak sana bir şey diyeceğim. Lan oğlum bugün dünya avratlar günüymüş la. <laughs> <laughs> karlar günüymüş bugün he. Ben hanıma hediye verdim dedim çorabımı ben kendim çıkaracağım bugün dedim mutlu ettim onu ya. Sen de şey yapa ha, unutma haber vereyim dedim. Oğlum böyle şeyler önemli. He. Arada bu konu alacağım ya. He, he. hadi bakalım. Konuşuruk. Kadınlar günü kutlasın. Senede bir gün kadınlar günü demek ki bu hesaba göre geri kalan 364 gün erkekler günü. Kadınlar da bizim kıymetimizi biz. <laughs> Kız çay nerede kaldı? <laughs>